O zaman ben sizi burada indireyim.
Geldik mi ki?
Burası müsait. Orada duramam belki.
Ha.
Peki canım. İki adım kaldı zaten, yürürüz.
Sağ ol abi.
Görüşürüz canım. Dikkatli kullan.
Ferhunde. Bak Necla'nın yanında konuyu açmayın. Bitti zaten, kapandı. Tamam, unutun.
Merak etme.
Şansımız yaver gidiyor.
Şansla ne ilgisi var? Plan derler buna Necla'cığım.
Onu da çağırdım. Ya gelirim deseydi ne olacaktı?
Gülşen'in adını duyunca gelmeyeceğinden emindim. Yoksa o riske girer miydi?
Gülşen'le bozuklar mı?
Hmm.
Niye? Ne olmuş ki?
İş yerindeki problemleri eve taşımasını istemiyorum. Onun için sormadım.
Hmm. Ben bir taksi bulayım.
Bana bak. O uzun gözlerine dalıp da vakti unutma. Çıkışa yakın gel, beraber çıkalım.
Tamam.
Necla, dikkatli ol bak, beni pişman etme.
Merak etme sen. Çok teşekkür ediyorum.
Aa bak, taksi boş, çevir.
Taksi. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ah, iyi geldi vallahi. İyi ki işe güce kalkışmamışım. Bundan sonra böyle hırpalamayacağım kendimi. Gam yükümüzsün.
Tamam tamam sustum. Ee, yazdıklarını bana da okur musun Ali Rıza Bey?
Roman değil bu Hayriye. Bilimsel makale.
Olsun, oku sen. Canım sıkılıyor, ne olur.
Boş oturmak böyle bir şey işte. Bir tane daha alır mısın baba?
İçerim kızım. Hayriye, şu paragrafı da bitireyim, okuyacağım söz.
Çay içer misin Leyla? Leyla?
Hı?
<laughs> Dalmışsın.
Çok zor bir problem var, çözemiyorum.
Aferin Leyla. Aferin sana. Hep bu tempoda çalış, olur mu? Canım, akıllı kardeşim benim.
Yapma abla. Bana böyle davranma ne olur. Üzülüyorum.
Seni üzmek için söylemiyorum ki.
O zaman dünyanın en aptal insanını akıllı diyerek alay mı ediyorsun?
Kendine acımaktan vazgeç. Çalış. Derslerinden başka bir şey düşünme. Kazan şu üniversiteyi, oku. Meslek sahibi ol. Ayaklarının üzerinde durmayı öğren. Hayatta hiçbir şey için üzme kendini. Kendini, beni, babamı. Hele babamı sakın üzme. Tamam mı?
Tamam.
Boşa alayım mı abi?
Al.
Tazeleyeyim mi abi?
Yok sağ ol.
Bil bakalım ben kimim?
Şevket.
Vay be, nasıl bildin?
Bilirim ben.
Ne yapıyorsun burada?
Hiç, oturuyorum.
Ben de oturabilir miyim? Yani birini falan beklemiyorsan.
Otur.
Akşam olanları duydum. Görücüleri püskürtmüşsün.
Ali Rıza amca istiyor musun diye sorunca yapamadım. Evet diyemedim.
Çocuk fena bozulmuş.
E, reddedilmek herkesi üzer.
Bizim kızlar meraktan çatladı. Sedef niye böyle yaptı deyip durdular. Ama ben sırrımızı tuttum. Bir şey söylemedim.
Sırrımız?
Hani söylemiştin ya bana, benim farkımda bile değil demiştin.
Hala da değil.
Bana bak. Yoksa sen o çocuğa inat yüzünden mi görücüye çıkmayı kabul ettin? Hani olur ya, kulağına gider de seni kıskanır falan diye.
Yok canım. Ne alakası var?
Bir de şey var tabii, onunla evlenirsen Amerika'ya gidecektin. Gözden uzak, gönülden de uzak olur deyip unutmaya çalışacaktın.
Öyle ama son anda unutmak istemediğimi anladım. Ha onun yanı, ha Amerika, mesafe aynı. Hem çok uzak, hem çok yakın.
Sen çok aşıksın bu adama. Kıyamam sana.
Yapma.
Kimmiş o seni üzen duygusuz, söyle bana. Gidip bulayım, yapışayım yakasına. Hey birader diyeyim. Aç gözünü de bak, kim var burada? Dünyalar güzeli bir kız. İpek gibi. Seni seviyor diyeyim. Hangi aptal söyle bana.
O aptal, o aptal sensin. Ben seni seviyorum.
Sedef söylediğine, Şevket duyduklarına inanamıyordu. Gözünün önündeki sis perdesi